Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle binamızın son katından pencereyle size, size göstereceğim. Hadi başlayalım.
Hadi ya. Asansörsüz.
Asansör.
Asansörlü mü?
Asansör.
Abi. Hop hop.
on dört.
Lan bir, iki, üç, dört merdivene çıksaydık ya.
Siz de mi on dörde çıkıyorsunuz?
Aynen.
Ee, siz o zaman Hatice teyzenin şeyin yeğeni misiniz?
Yeni.
Hacı teyzen yeğeni. on dördüncü kattan bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar.
Hani bir, iki, üç, dört, beş niye çıkacaktık? Veya inek, inek.
Onlara sonra. İnek mi? Merdivenle mi? Tamam.
Kaç kere indiğimiz şey yani.
Kendimizi göster.
Sema da öyle bakıyor.
Geldik.
Şöyle.
Hop.
Evet arkadaşlar, şu anda sonuncu katımıza çıktık.
Hop. Şimdi şu an en sondaki. O burayı kapatmışlar. Şu an.
Açarım tamam ben.
Yok yok. Gelin arkadaşlar. Şimdi size
Tableti düşürme de.
hani aç.
Çek elini çek.
Şimdi size Kayseri'yi göstereceğim.
Belanı versin.
Tırı tı tırı.
Mal elinden
İşte görüyorsunuz. İşte Kayseri. Kayseri budur. Duru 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 duru. Sema kafayı vuruyor. Hadi şöyle arkadaşlar.
Ama bu sana
Aslan da şöyle. Hadi şimdi merdiven inme zamanı. Allah. Çüş.
Mert'in oraya geldik.
Arkadaşlar Mert'ini çağırıyor.
Çalamadı. Onlar bozuyor.
Sema kaldı orada. O Sema kaldı.
Arkadaşlar Burak Gil'i çağıracağız.
Niye çaldın?
Onlar da oynasın. Burak kanka geliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu da benim arkadaşlarım, geliyor musunuz? Gelmiyorlar. Arkadaşlar gelmiyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Şimdi on dördüncü kattan baktık. Şimdi sıfırıncı kattan başka. on dördüncü katta siz Kayseri'yi gördünüz.
Mallar lan.
Video çekiyoruz.
Sen normal.
Video çekiyoruz. Görüşürüz. Hadi.
Bir dakika lan, bir dakika.
Allah.
Kayseri.
Sema kaldı Furkan.
Tabii ki de o kız maldı. Şimdi Yusuf gibi çağıracağız. Tokat.
Sema kaldı lan Sema.
Arkadaşlar asla canlı yayında
Lan Sema kaldı. Furkan.
Sema
Sema kaldı.
Sema sıfırlenmiş.
Emin misin?
Bir dakika, biz de sıfırlenek.
Sen oradan gel. Ben başlarım.
Aslan gidiyor. Aslan. Aslan bak düğmeye basma. Tabii ki de videomuzda küfür eden aslan. Aslan küfürcü aslan. Aslan bak düğmeye basma yoksa kalırız. Basacaksın değil mi? Öyle olsun, öyle olsun aslan.
Yok.
Yemin ederim ki Allah çarpsın basmayacağım.
Öyle olsun.
Allah çarpsın dedim. Bir de ezan okunuyor.
Bak Sema geliyor.
Tamam bak Allah çarpsın.
Sema geliyor bekle şimdi.
Sen dur dur. Sen git kanka ama basma bak. Eğer basarsan aslan, eğer bir daha hiç arkadaş olmam kanka seninle. Hiç arkadaş olmam. Arkadaşlar bastık gidiyor. Arkadaşlar eğer aslan basarsa bir daha benim arkadaşım olmaz. Asansörde size kaldığımı da gösteririm. O asansör sanki çok hızlı inmedim lan. Aslan arkadaşımız gitmiş. Aslan aslan aslan. Aslan düştü kanka. Aslan düştü.
Bacaklarım tutmuyor.
Sema var nerede?
Videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like patlaması gelirse çok sevinirim. Görüşürüz. Bye bye.